Teşekkür ediyorum. Böyle değerli bir hocayla tanıştığım için. Ki eli çok sihirli, çok kıymetli dostlarım vardı. Ünlü isimler, mankenler, şarkıcılar. Zaten herkes geliyor ve öve öve bitiremiyorlar. Benim için çok büyük bir şans diyorlar. Benim için çok büyük bir şans. Çünkü günümüzde biliyorsunuz artık her şey, yani herkes güzellik üzerine bir ağırlık vermiş durumda. Aslında çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır, değil mi? <laughs>
Birazcık çene hattını e, ip askıyla yukarıya toparlayacağız. E, belki çene ucuna küçük bir dokunuş yaparız. Dudağına çok minik bir dokunuş yapacağız ayrıca. Öyle çok dolu dolu yapmayacağız. E, göz altlarından şikayetçi asıl.
Evet, çok karışıyor.
Artık çok kırışıyor diyor.
<laughs>
Onlar için de e, mezoterapi başlayacağız. Dolguyu uygun bulmadık. Şimdilik bu kadar.
Kendisi zaten bu camiadan e, daha önceden yaptık, yaptığımız, e, uygulama yaptığımız kişilerin tavsiyesi üzerine geldi. Bizi onun bu şekilde buldu. E, hocamızın e, bu konudaki tecrübesine, profesyonelliğine güveniyor. Bakalım nasıl olacak? Güzel olacak.
Evet.
Bundan sonra her şey güzel olacak.
Peki böyle ünlülerin tercih ettiği bir klinik burası. Ünlülerle çalışmak nasıl? Mesela Nagihan Hanım'ı tanıdınız.
Evet.
Sizce hani zor biri mi, kolay mı? Ünlü olması bir fark yaratıyor mu?
Evet, e, şimdi Nagihan Hanım yeni tanıdık ama çok güzel enerjisi var. E, evet, bazı kişilerin kaprisi var ama kendisinde bu kaprisi görmedim <laughs> şimdiye kadar. Bu da bizim için avantaj.
Hı hı. Önemli olan bu orta yüz germe için.
Şekilde yaptığı için, sonrasını
Şu anda bak yukarı kalktı. Değil mi hocam?
Evet ama
şekilde yaptığı için, sonrasını bildiği için. Çene hattınız nasıl?
İnanamıyorum, inanamıyorum. Aa,
Bir tur.
hocam.
güle güle kullanın.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın.
Vallahi billahi kendime aşık oldum. <laughs> Aa, dokunmayacağım.
Evet, şuraları özellikle lütfen.
Evet. Hı hı. Çok çok teşekkür ediyorum. Ama ayna elimde gidebilir miyim böyle her yere?
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Ay inanamıyorum.
Evet.
Çok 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 güzel oldum. Ay Allah'ım.
Evet.
Aa, çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Mutlu olun yeter.
Çok